Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, ben Erol Alagül. Bugün sizlere bir bisikletten bahsedeceğim. Bir tane takipçimin yedi A bu bisikletini yirmi altı jant fabrikasyon çıkışlı elektrikli bisikletini bize getirdi. Ön tekerine elektrikli kit montajı yapma, yaptırmak istediğini ve daha hızlı gitmek istediğini söyledi. Biz de buna bin watt motor ve on üç amper bataryayla güçlendireceğiz ve arka tekerle beraber ön tekeri toplam bin iki yüz elli watt motoru olacak. Önceki halini ve sonraki halini sizlerle e, paylaşacağım. Siz de farkını, aradaki farkını göreceksiniz. Şimdi e, bir tur atacağım size ve hızını göstereceğim, gidişini göstereceğim. Ayrıca bundan sonra ön tekere de uygulama yaptıktan sonra, e, ön tekere de bin watt motor taktıktan sonra ne kadar fark ettiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer sizlerin de bu tarz bir bisikleti olabilir, katlanır bir bisikleti olabilir, iki yüz elli watt motor yetmeyebilir. Eğer iki yüz elli watt motor sizlere yetmiyorsa siz de e, bu bisiklette olduğu gibi e, bana bisikleti göndererek e, bin watt motor, beş yüz watt motor ekstradan taktırarak e, hem ön teker hem arka teker çift motor e, olarak kullanabilirsiniz. Hem performansınız artar, hem gücünüz artar, yokuş performansınız mükemmel olur. Hızınız da e, isterseniz kırk beş, isterseniz altmış beş kilometre hızlara ulaşır. E, zaten bunu da dediğim gibi şimdi bir önce iki yüz elli watt motorla performans sürüşü yapacağım Mersin sahilinde. E, ayrıca dediğim gibi birazdan da e, bunu kit montajı yaptıktan sonra da size son halini paylaşacağım. E, şimdi bir tur atalım, size göstereyim bu bisikletin nasıl gittiğini ve sonrasında sonrasında görün. Evet arkadaşlar, yedi A marka bu bisikleti şimdi kullanmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi el gazımız da mevcut bu arada. Bu bisiklet de güzel bir bisiklet. Ama e, biraz tabii ki de büyük ve ağır olduğu için hantal. O yüzden de e, buna bin watt motor takacağız ve performansımızı çok fazla arttıracağız.
Şu an hareketimize başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an on altı kilometre. Hızımızı da beşinci seviyeye getirelim kadememize. Şu an arkadaşlar on dokuz yirmi kilometre hızlarla gidiyorum. Normalde bu maksimum yirmi beş kilometre hız yapıyor. Tabii ki de hızımız yetersiz. Bunu dediğim gibi biz bin watt motor taktıktan sonra performansımız çok fazla artacak. Yokuş performansımız çok fazla artacak. Toplamda elli beş altmış kilometre hızlara rahat çıkabileceğiz. Ayrıca yokuş performansımız da çok fazla artacak. Hiçbir yokuş bize dayanamayacak arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim. Buradan şimdi sahile dönelim. Biraz da sahilde e, seyretmek istiyorum. Güneşli bir Mersin günü arkadaşlar. Havamız sıcak. Artık yaz yaklaşıyor. Elektrikli bisikletlere binme zamanı. Hem zevk alarak gitmek istediğiniz yerlere gideceksiniz. Hem de stressiz spor yaparak, eğlenerek yolculuk yapabileceksiniz. Dediğim gibi bu zevkten geri kalmayın. Mutlaka elektrikli bisiklet sahibi olun arkadaşlar. Gerçekten büyük bir zevk. Ekstradan kit montajlı elektrikli bisikletlerde zevkinize zevk katıyor. Gideceğiniz yerlerde de, yerlere de hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Şu an görüyorsunuz hızımızı. yirmi bir yirmi iki kilometrelerde gidiyor. Biraz daha fazla destek verirsem bakalım yirmi üç, yirmi üç yirmi dört yapıyor. En fazla yirmi üç yirmi dört yapıyor arkadaşlar. Şimdi videomu burada sonlandıracağım. Ve bu bisiklete bin watt motor taktıktan sonra sizlere ayrıca paylaşımda bulunacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bisikletimizin bitmiş hali bu şekilde. Ön tekere, jant göbeğine bin watt motor taktık bu bisiklete ve ekstra güçlendirdik arkadaşlar. Önceden söylemiş olduğum gibi iki yüz elli watt motoru vardı. Maksimum yirmi iki yirmi üç kilometre hıza kadar gidiyordu bu bisiklet. Ekstradan güçlendirme yaptık. Dediğim gibi Ankara'dan bir tane takipçim bu performansın yetmediğini, daha çok güçlendirmek istediğini söyledi. Biz de ön tekere bin watt motor önerdik kendisine. Kendisi de e, bu şekilde olabileceğini söyledi. Biz de alarak bu bisiklete çalışmaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi bataryamızı buraya koyduk.
Ekran, iki tane ekran var. Birisi kendi orijinal ekranı. El gazı da var. Kendisininkini yine yirmi beş kilometre hıza kadar kullanabilecek. Ee, bu da bizim kendimizin takmış olduğu, e, bin watt motoru etkin hale getiren diğer ekran arkadaşlar. El gazımız burada. Gördüğünüz gibi bastığımız zaman gördüğünüz gibi ön teker hareket haline geçiyor. Arka tekeri de yine dediğim gibi bu aktif hale getiriyor. Bu orijinal kendi pedal sensörü. Ayrıca diğer tarafa da arada görmüş olduğunuz gibi biz de ikinci bir pedal sensörü taktık. Aynı şekilde pedal çevirince yine iki motor aynı anda etkin hale geliyor. Ve arka motor yirmi iki yirmi üç kilometre hıza kadar destek veriyor. Ön teker de yirmi iki yirmi üçe kadar destek veriyor. Daha sonra arka taraf motor desteğini kesiyor ve sadece ön taraftaki motorla hıza devam ediyorsunuz. Gerçekten çok zevkli. Zaten bu heybetli yirmi altı jant bir bisiklet. Fat bike lastikleri var. Ağır ve hantal normalde. Dediğim gibi iki yüz elli watt motor bu bisiklete yetmiyordu. Ancak bin watt motoru takınca şimdi birazdan performans sürüşü yapacağız. Zaten önceden iki yüz elli watt motorla nasıl gittiğini göstermiştim. Şimdi bin watt motorla kaç kilometre hıza çıkacağız? Nasıl olacak? Bunları size bahsedeceğim. Gerçekten bisiklet harika oldu. Hem görsel olarak hem de performans olarak gerçekten tatmin edici. Şimdi sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Mersin sahilinde size hem performans sürüşü hem de hız testi yapmayı istiyorum. Şimdi performans sürüşümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar hareketime başlıyorum. İstersem el gazıyla başlarım. İstersem de, e, pedal çevirerek başlayabilirim. Her türlü harekete sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi önceki performansımla bu performansım arasındaki farkı göstereceğim size. Burada yayalar fazla olduğu için biraz sahile doğru, e, geçeceğim arkadaşlar. Sahilde testimize devam edeceğim. Başlıyorum. Şu an iki motorla beraber kalkışa başladım.
Şuradan şöyle bir salınalım. Şu an kırk beş kilometre, kırk altı. Performansımız bayağı bir arttı arkadaşlar.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going on with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm
Evet, pedal çevire çevirmez pedal sensörümüz de aktif hale geçiyor.
me and I'll stay out of your way. I can me, I'm such a disgrace.
Gerçekten harika.
I never really asked to be brought into this.
Arkadaşlar performansımızı da gördünüz. Mersin sahilinde kırk beş kırk yedi kilometre hızlara kadar çıkabiliyoruz bu bisikletle.
Really wanna hurt you, but I
Önceden yirmi iki yirmi üç kilometre hıza kadar çıkıyordu. Ancak çift motor uygulamamızla bu hızı tamamen iki katına arttırdık. Bisiklet çok daha zevkli oldu bu şekilde ve kullanışlı da oldu aynı zamanda. Eğer sizler de kendi bisikletlerinizi güçlendirmek isterseniz bana ulaşabilirsiniz. İsterseniz arka motoru direkt değiştirerek tek motorlu hale getirebiliriz. İsterseniz de ön tekere bu şekilde jant göbeğine bin watt motor veya beş yüz watt motor takarak yine çift ekran ve çift, çift çeker olarak ayrı bir tat alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok videolar paylaşacağım. Sizlere destek vereceğim, yardımcı olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If You wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, make